Rüyada rulet görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Rulet görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada rulet görmek. Rulet, davranışlarınızda yanlış yapıyor, etrafınızdaki insanları incitiyorsunuz demektir. Rulet oynadığınızı gördüyseniz, bir takım düşmanlarınız olduğuna işaret eder. Rakiplerimiz ve düşmanlarınızla büyük mücadele vermek zorunda kalacaksınız. Hileli iş, para yüzünden sıkıntı, çıkar çatışmasıdır. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.